Gora İddaa kanalına tekrardan hoş geldiniz dostlar. Bugün sizinle birlikte 20 ve 21 Aralık yani cumartesi pazar maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar bir 17-18 tane falan maçla karşınızdayım. Cumartesi güzel bir bülten var. Olabildiğince tüm maçları sıraladım sizin için. Pazar gününden de seçmece yaptım. Yine güzel karşılaşmalar var. Güzel bir hafta sonu geçireceğimizi düşünüyorum. Hemen video başında hatırlatmamı yapayım. Biliyorsunuz arkadaşlar artık VIP grubumuz tamamen ücretsiz. VIP grubumuzu yaklaşık 6-7 senedir yapıyorduk ama artık şimdi ücretsiz bir hale getirdik. Nasıl gelebilirsiniz? Hemen ondan bahsedeyim. Şurada arkadaşlar bir VIP grup hattımız var. Oradaki numaraya WhatsApp'tan mesaj atarsanız iddaa.com'dan bize oynadığınıza dair biliyorsunuz şurada bir bayi kodumuz var. Bu bayi kodundan oynayan, iddaa.com'dan oynayan ve buradaki WhatsApp numarasına ekran görüntüsü atan arkadaşlarımızı VIP grubumuza alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bayi değişikliği yapabiliyorsunuz. Orada zaten iddaa.com'da sağ üstte tıklayın. Bayi değişikliği deyin. Oradan arkadaşlar 30 50 21 kodunu girerseniz zaten bayi değişikliğini yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi alttaki WhatsApp numarasını atabilirsiniz. Şimdi bugünkü programımıza gelelim arkadaşlar. Toplamda iki tane kuponumuz olacak. Bunlardan bahsedeceğim. Bir cumartesi günü ayrı kupon yaptım. Bir pazar günü ayrı kupon yaptım. Bunun dışında zaten genel olarak maçlardan seçmece yaptığım güzel bir bülten olacak. Hemen yine video başında hatırlatmamı yapayım. Arkadaşlar bizi bu arada ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Her gün iddaa tahminleriyle karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. Gerek Instagram olsun gerek YouTube olsun. Bu yüzden bence kesinlikle abone olmanızı öneririm. Videoda like ve yorum atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bir nokta bir emoji bile bıraksanız etkileşim etkileşimdir. Bizi arkadaşlar üst sıralara tırmandırır. Bu yüzden bunları da es geçmezseniz çok sevinirim diyorum ve videoya başlıyorum. Eyüpspor Fenerbahçe karşılaşmasıyla. Fenerbahçe için çok çok önemli bir maç diyebilirim. Artık biliyorsunuz ilk yarıyı bitireceğiz. Galatasaray'da özellikle Osimhen falan biliyorsunuz Afrika Kupası'na gitti. Belki sıkıntılı bir süreçten geçirebilir Galatasaray, çünkü Galatasaray'ın en en iyi oynayan oyuncusu. Bu dönemde açıkçası Fenerbahçe tekrardan liderliği kapabilir mi göreceğiz ama ilk olarak bu maçtan arkadaşlar galibiyet almak zorunda gibi gözüküyor. Ben burada Fenerbahçe'nin gollerine gideceğim. Deplasman 1.5 üst bence mantıklıdır arkadaşlar. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Bunun dışında oyuncu bahislerinden de çok fazla bunları arkadaşlar artık değerlendiriyoruz. Talisca'nın iki tane isabetli şutunu falan da bu karşılaşmada değerlendirebilirsiniz. Talisca çok formda, bu maçta da bence boş geçmeyecektir gibi gözüküyor. Daha sonra bakıldığında Hamburg-Frankfurt karşılaşması. Burada arkadaşlar yine gollerin gelebileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Şimdi Frankfurt son dönemde gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Yani gol atma konusunda evet çok sıkıntı yaşamıyorlar da kalesini gole kapatma konusunda çok sıkıntı yaşıyorlar. Hamburg'da açıkçası son maçlarında ben izledim. Son Dortmund maçıydı galiba. O maçta da çok iyi oynadığını düşünüyorum ama tabii ki de böyle tecrübesine birazcık daha eleniyor. Burada arkadaşlar gollerin çıkacağını düşünüyorum yine. KG var şeklinde bir düşüncem var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı.
Daha sonra bakıldığında Stuttgart, Hoffenheim, yani Hoffenheim bu sezon bize paranın altında <laughs> bıraktı diyebilirim. Neredeyse her maçına giriyoruz. Her maçında bize güzel güzel paralar kazandırıyor. Bu maçlara yine kazandırabileceğini düşündüğüm bir karşılaşma ki karşısında iyi bir kulüp var. Yine böyle kapalı oynayacaklarını düşünmüyorum. Çok böyle saçma sapan işte 5 tane 6 tane net pozisyon kaçmazsa, ne bileyim çizgiden çıkan toplar olmazsa rahat bir şekilde arkadaşlar 2.5 üst maçı gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi bu biraz daha şans işi. Çünkü Stuttgart maçlarında genel olarak benim şansım tutmuyor. Yani nasıl tutmuyor? Penaltı kaçırıyorlar. Çizgiden dönen 10 tane 15 tane pozisyon oluyor. İlginç ilginç şeyler kaçıyor falan böyle. Ama bence bu maçta arkadaşlar kağıt üzerinde çok rahat bir 2.5 üst maçı gibi gözüküyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Bournemouth Burnley karşılaşmasında farklı bir şeye gideceğim arkadaşlar burada. Bu arada dışarıda bir şey var, çalışma sesi vardı. Umarım size gelmiyordur. Mikrofonu yansıyor mu bilmiyorum da bir yol çalışması var. <laughs> Bayağı evi titretiyor şu an. Burada arkadaşlar gollü bir maç beklesem de farklı bir şeye gideceğim. Kornerlere gideceğim. Burnley gerçekten ciddi anlamda çok fazla korner kullanan bir takım haline geldi. Gol çıkartamıyorlar ama yani çok fazla böyle pozisyon buldukları için bu pozisyonlar olgun ataklar olmuyor. Genelde şut çekiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Bunlar da kornerle sonuçlanıyor ki Bournemouth en son Manchester United maçında ne kadar tehlikeli olduğunu bize gösterdi. Burada arkadaşlar yine 9.5 üst kornerin gelmesini bekliyorum. Bu arada gol konusunda da ev sahibi 1.5 üst mantıklı gibi gözüküyor. İsteyenler bunu da değerlendirebilir. Manchester City West Ham karşılaşması size vereceğim kuponda arkadaşlar. Bunu değerlendirdim bu arada. 2.5 üst bir şeklinde ben burada City'nin kazanmasını bekliyorum. Biliyorsunuz City son dönemde gerçekten iyi toparladı. İyi de top oynuyorlar. Karşısında West Ham da aslında maçlarında genel olarak böyle kritik maçlarda hep beraberlik alan bir takım olarak görüyoruz da City tecrübesiyle arkadaşlar bence burada kazanacaktır. 2.5 üst 1'in gelmesini bekliyorum. Bu arada Haaland gol atar seçeneklerine falan da gidebilirsiniz. Bu sene gerçekten yine coşturuyor. Beşiktaş Çaykur Rize maçında burada arkadaşlar Beşiktaş'ın açıkçası neler yapabildiğini son dönemde görüyoruz. Yani İyi başlıyorlar maça ama bir şekilde iyi bitiremiyorlar. Yani atıyorum bir anda maç 1-0, 2-0 oluyor. Ondan sonra bir kırmızı karttır bilmem neleri falan ilginç ilginç şeyler oluyor. Şimdi Trabzon maçının telafisini burada yapmak zorunda olduğunu düşünüyorum ki Çaykur Rize de boş bir takım değil. Onlar tarafından da bence gol gelebilecektir diye düşünüyorum. Burada gollü bir maç bekliyorum. Ev sahibi 1.5 üstü alabilirsiniz. Dediğim gibi bence Beşiktaş'ın kendini affettirme maçıdır diye düşünüyorum bu karşılaşma. Genel olarak da arkadaşlar 2.5 üstü de bu karşılaşmada değerlendirebilirsiniz. Gollü bir maç geçecektir diye düşünüyorum. Leipzig Leverkusen karşılaşması. Leverkusen bu deplasmanda arkadaşlar büyük ihtimalle bence yenilecektir ama bir yüksek oran deneyeceğim bu karşılaşmada. Nasıl bir yüksek oran? Böyle 2.50'lik bir oran. KG var, MS1 gibi bir seçeneğe gideceğim. Genel olarak gollü bir maç bekliyorum. 2.5 üst burada benim ana bahisimdir. Ana bahisim bu şekilde söyleyeyim. Ama dediğim gibi Leverkusen bu deplasmandan çıkması çok zor gibi gözüküyor. Leipzig evinde çok baskılı Çok fazla tempolu ve hatasız, kusursuza yakın bir top oynuyor. Açıkçası Leverkusen'in burada işini zor görüyorum. Dediğim gibi goller gelecektir. Leverkusen ayağından da gol gelir büyük ihtimal. 2.5 üst gelir. Ama bence Leipzig yener. 3-1'lik de bir skorum var bu karşılaşmada. KG var. MS1 mantıklı gibi gözüküyor. Denemek isteyen arkadaşlarımıza bu karşılaşmada böyle bir şey deneyebilir. NEC, Nijmegen, Ajax karşılaşması da. Burada arkadaşlar yine iki takım da atacağı gollere yöneleceğim. Ajax evet iyi toparladı son dönemde, iyi de işler başarmaya çalışıyor. Ama sadece çalışıyor. Kalesini hala gole kapatamıyor. Maçları genel olarak gollü geçiyor ki ev sahibi takım da ciddi anlamda şu an ligin en yükselişte takımlarından bir tanesi. Yani PSV ve Nijmegen'i açıkçası yan yana koyarım. Yani gol konusunda ciddi anlamda çok iyi işler başarıyorlar. Bence iki takım da burada gol atacaktır. KG var seçeneği arkadaşlar yine mantıklıdır. Bu şekilde deneyebilirsiniz bu karşılaşmayı. Basel Servette karşılaşması benim sevdiğim liglerden bir tanesi. Basel'i zaten severim ki Servette de maçlarında genel olarak gollerini çıkartıyor. Genel olarak böyle baskılı ve gole yakın oynayan bir taraf. Çok fazla defansı düşünen bir taraf değil. Gollü bir maç geçirecektir. Yine 2.5 üstüne arkadaşlar burada gelmesini bekliyorum. Özellikle Ajax tarafından golleri bekliyorum ama Servette burada bir sürpriz yapabilir. Hatta böyle bir 2-2'lik falan beraberlik olabilir bu karşılaşmada. Cumartesi günün son maçı Real Madrid Sevilla. Şimdi şunu arkadaşlar anlatacağım. Belki sosyal medyada siz de görmüşsünüzdür. Bir takvim yılında Real Madrid'de şu an en çok gol atan oyuncu Real Madrid'de Cristiano Ronaldo. 59 golle şu an rekor onda. Son ligin son yani ligin demeyeyim, bu senenin son karşılaşması ve Mbappe'nin 58 tane golü var. Eğer Mbappe bu karşılaşmada bir tane atarsa Ronaldo ile birlikte puan, yani rekorun ortak olacak. Bir tane daha fazla atarsa Ronaldo'nun rekorunu arkadaşlar egale etmiş olacak. Bu yüzden açıkçası Mbappe için önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Real Madrid tarihine girmek isteyecektir diye düşünüyorum. Mbappe gol atar seçeneğin 1.24'lük oranı var. Yani bu oran bize yetmez. Neler alabiliriz? Mbappe'nin arkadaşlar oyuncular kısmında açılır 3 tane isabetli şutuna büyük ihtimalle 1.45-1.50 civarında bir oran açılır. Bunu deneyebilirsiniz. Mbappe her iki yarıda gol atar seçenekleri var. Bu arada oyuncular kısmında açılacaktır. Bunlara bakabilirsiniz. 1 pardon. Yani 3, 4 oranlık, 5 oranlık bunlar bahisler bu şekilde dile getireyim. Bunu deneyebilirsiniz. Hatta Mbappe hat-trick yapar seçeneğine de arkadaşlar burada gidebilirsiniz. Bence Mbappe kesinlikle bu maçı boş geçmeyecektir. En az 2 tane gol atacaktır diye düşünüyorum. Ana bahisin dediğim gibi arkadaşlar isabetli şutlardan yana olacak bu karşılaşmada. Hemen pazar gününe geçelim. Bu arada pazar gününe geçmeden ben şuradan kuponu da arkadaşlar size getireyim. Şu şekilde cumartesi günün kuponu yaptım. Eyüpspor Fenerbahçe karşılaşmasını deplasman 1.5 üstüyle City West Ham karşılaşmasını 2.5 üst birini aldım ve bu şekilde bir kupon yaptım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız arkadaşlar cumartesi günden kuponumu bu şekilde değerlendirebilirler. Güzel bir kupon olduğunu düşünüyorum. Umarım bize de kazandırır diyorum ve Pazar gününe geçelim. Pazar günü de gerçekten güzel karşılaşmalar var. Hemen şuradan pazar günü bültenini açayım. İlk olarak Utrecht PSV karşılaşması. Burada arkadaşlar erken seans maçı. Gözümüzü açacağız, kahvemizi, çayımızı alacağız. Böyle bir tatlımızı yerken, bir şey yaparken bu maçı izleyeceğiz. Çünkü 14-15'te başlıyor bu karşılaşma, 2-15 gibi. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum açıkçası. Gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Özellikle PSV tarafından golleri bekliyorum. Deplasman 1.5 üstüne arkadaşlar. Bu karşılaşmada gelmesini bekliyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Feyenoord Twente karşılaşması yine bir Hollanda'dan güzel bir karşılaşmaymış gibi gözüküyor. Twente zaten yani biraz böyle orta sıra takımı da Feyenoord gerçekten bu sezon iyi oynuyor ama ligden özellikle zirveden birazcık koptu. Yine üst sıralara tırmanma maçı gibi gözüküyor olabilir. 2.5 üstüne arkadaşlar burada gelmesini bekliyorum. Yine gollü bir maç çıkacaktır diye düşünüyorum. Villarreal Barcelona karşılaşması yine günün güzel maçlarından bir tanesi. Yani maç 3.5 üst 4.5 üst bunlara giderse hiç hiç şaşırmam. KG var 2.5 üstüne arkadaşlar bu karşılaşmada gelmesini bekliyorum. Yine güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Aston Villa Manchester United karşılaşması. Burada arkadaşlar şöyle bir seçeneğe gideceğim. İddaa.com'da özel kısmına tıkladığınızda şutlar diye bir seçenek var. Açılırsa en alt baremden 25 artı şut alabilirsiniz. Ya da 26 artı şut alabilirsiniz. Yani en alt baremden şut almak burada arkadaşlar mantıklı. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunun dışına bakıldığında iki takım da bence gol atacaktır birbirine. KG var seçeneği de arkadaşlar güzeldir. Bu şekilde denemek isteyen arkadaşlarımız deneyebilirler bu karşılaşmayı. <coughs> Heidenheim <clears throat> Bayern Münih karşılaşması. Burada arkadaşlar Bayern Münih tarafına gideceğim. En son biliyorsunuz Mainz maçında bir şaka yapmıştı ama bu maçta yapacağını düşünmüyorum. Goller kısmına tıkladığınızda aşağı inebilirsiniz. Orada Bayern Münih her iki yarıda gol atar seçeneği var. Bunun 1.37'lik bir oranı var arkadaşlar. Bayern Münih bence her iki yarıda gol atacaktır. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Son olarak da Galatasaray Kasımpaşa karşılaşmasında yine günün güzel maçlarından bir tanesi ama bu karşılaşmada Osimhen oynamayacak. O bu yüzden birazcık yani maç içinde canlılarda falan da almak da mantıklı olacaktır ama benim bir abonman olduğum <laughs> bahis var. Sürekli 2.5 üst 1, 2.5 üst 1 şeklinde Galatasaray ilerliyoruz. Bu maçlarda açıkçası Kasımpaşa'da hani sıkıntı yaratabilir, gol atabilir gibi gözüktüğü için ben 2.5 üst 1'e yöneldim arkadaşlar. Bu maçta yine böyle 3-1'lik falan bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Pazar günkü kuponumu da hemen arkadaşlar size şu şekilde getireyim. Pazar günü Kasımpaşa maçının 2.5 üst 1 ile, yani Galatasaray Kasımpaşa maçının 2.5 üst 1 ile Villarreal Barcelona karşılaşmasının KG var 2.5 üstünü birleştirdim. Yine iki oranlı bir kupon yaptım. Hatta şuraya cumartesi kuponu da getireyim. İkisini de görün arkadaşlar şu şekilde. Biraz kendimi kapattım ama neyse şöyle birazcık küçülteyim.
Şurada pardon, şurada pazar günün kuponu var. Şurada da arkadaşlar cumartesi günün kuponu var. İkisini de koydum bu şekilde. İki kupon da güzel olduğunu düşünüyorum. Sizin de aklınıza yatıyorsa bu şekilde günün kuponlarını oynayabilirsiniz. Şimdiden arkadaşlar herkese bol kazançlar diyorum. Bu arada VIP'ye dediğim gibi de gelmeyi unutmayın. Şurada arkadaşlar numaramız var. İddaa bayi kodumuz var. Oradan oynayan ve aşağıdaki numaradan ekran görüntüsü atan arkadaşlarımızı alıyoruz diyorum ve videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.